Herkese merhabalar. Bugün sizlere böyle kubbe şeklinde küçük mini e, porsiyonluk pastalar yapıyorum. Çikolata kaplı mousse pasta yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir görüntüsü var. Hadi hemen yapım aşamalarına başlayalım. Evet, bugün porsiyonluk şahane çikolatalı mousse yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle yaklaşık yüz elli gram kadar eritmiş olduğum, benmari usulü eritmiş olduğum sütlü çikolatam var. Bitter çikolatayla, beyaz çikolatayla veya frambuaz çikolatayla da yapabilirsiniz. Şimdi şu şekilde e, yarım küre kalıbım var benim. Yarım küre kalıbıma şöyle birer yemek kaşığı kadar çikolata koyuyorum ve bir fırça yardımıyla güzelce yayacağım. Çikolata kaplayacağız. Ee, öncelikle kalıbımızı. Evet, bu şekilde kapladım arkadaşlar. Şuna biraz az olmuş. Şunu şöyle yapacağım. Şimdi bu şekilde e, çikolatalarımın soğumasını bekleyeceğim ve bir kat daha üzerine çikolata yine aynı şekilde yapacağım. Evet, dolapta iyice soğuttuğum çikolatalarımı şimdi bir kat daha arkadaşlar yapacağım. Yine aynı şekilde şöyle çikolata koyuyorum içerisine. İki kat yaparsanız daha kolay bir şekilde çıkartırsınız kalıptan. Şimdi bunları da yapacağım ve dolaba atacağım. Ben de bu arada e, çikolatalı mouse'umu yapacağım. Evet, bu şekilde ikinci katımı da yine yaptım. Gördüğünüz gibi şimdi dolaba kaldıracağım ve tamamen soğumasını bekleyeceğim. Ben de bu arada çikolatalı mouse'umu yapmaya geçiyorum. Evet, şimdi çikolatalı mouse'unu yapmaya geldi sıra. Şöyle yüz gram kadar e, sütlü çikolatayı benmari usulü erittim arkadaşlar. Birazcık şöyle ılımaya bırakmanız gerekiyor. Çok sıcakken kullanmıyoruz. O yüzden ben önceden erittim ve bir kenara ayırdım. Bir paket yüzde otuz beş yağlı kremayı çırpma kabımın içerisine aldım ve bir yemek kaşığı kadar şöyle pudra şekerini ekledim. Katılaşana kadar güzelce çırpıyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar krem şanti kıvamına geldikten sonra çırpma işlemini durdurun. Kremayı çok fazla çırpmaya gelmez. Mouse'unuz tutmayabilir. O yüzden böyle krem şanti kıvamına geldikten sonra kesiyorum çırpmayı. Şimdi yüz gram kadar eritmiş olduğum, benmari usulü eritmiş olduğum çikolatamdan ve birazcık soğuttuktan sonra bir yemek kaşığı kadar içerisine ekliyorum. Hepsini birden dökmeyin, kesilecektir kremanız. O yüzden kaşık kaşık ekleyerek çırpma işlemine devam ediyorum.
Evet, mousse kremam hazır arkadaşlar. Evet, şimdi mousse kremam gördüğünüz gibi böyle güzel bir kıvamda olması gerekiyor arkadaşlar. Çok fazla dediğim gibi çırpmıyoruz. Şimdi şöyle sıkma torbama dolduracağım ve çikolata kaplı e, silikon kalıbımın içerisine güzelce sıkacağız. Evet, şimdi mousse kremam hazır. Şu şekilde kenara alıyorum. Ben şöyle yıldız uç taktım ki kenarlarında süsleyebileyim. Şimdi arkadaşlar ben bir de şöyle e, Ovalette'nin reklam diyelim arkadaşlar. Reklam değil ama reklam olarak söylüyorum. Ovalette'nin vişneli pastacılık karışımı var. E, bundan şöyle birer tatlı kaşığı kadar içlerine koyacağım. Ve daha sonra soğumaya bırakacağız tatlımızı. Evet, şimdi şöyle e, çikolatalarım donmuş tamamen. Şimdi hazırlamış olduğum mousse kremamı güzelce şöyle iç kısmına sıkıyorum. Kenarlarına da sıkacağım. Arasına krema koyacağım. Şimdi şöyle yapacağız. Hepsine şöyle biraz vişneli karışımdan ekliyorum. Bunlar çok lezzet veriyor arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben çok kullanıyorum. Pasta malzemesi satan her yerde bulabilirsiniz. Evet, şimdi bu şekilde hazırladık. Üzerine streç film kapatacağım ve dolaba kaldıracağım. iki üç saat dinlendirdikten sonra üzerlerine kek koyacağım. Kenarlarını süsleyerek ardından e, servis tabağıma alacağım. Evet, şimdi arkadaşlar e, bu şekilde hazır kek kullanacağım ben. Şöyle bir kalıp kullanıyorum. Tam bu boyutlarda olması gerekiyor. Şimdi şöyle iki tane çıkacak şekilde yapıyorum ve kalan kekimi de farklı bir tarifte yine deneyeceğim. Onu da sizlere farklı bir videoda anlatacağım. Şu şekilde kestim. Kalanları da e, cam bir kaseye alacağım ve onları ufalayacağım arkadaşlar. Onları da farklı bir rulo pastada kullanacağım. Araya vermiyoruz. Şimdi şu şekilde kenarlarından direkt zaten silikon kalıbımı ittirdiğimde çikolatalı harcım çıkacak. O yüzden şöyle altına kekimi koyuyorum ve şu şekilde ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde e, hazırladım. Şimdi hepsini aynı şekilde çıkartacağım.
Evet, şimdi bu şekilde hazırladık. Ben şöyle kremayla krem şantiyi güzelce çırptım arkadaşlar. E, onunla süsleme yapacağım. Şöyle hazırladığım tatlılarımı sunum tabağıma alıyorum. Kenarlarını süsleyeceğim. Üzerine de böyle çikolata benmari usulü eriterek o şekilde süsleme yapacağım. Görsel olarak çok güzel oluyor. Hem de lezzeti şahane. Çikolatalı mousse olduğu için çok lezzetli bir tarif. Şimdi şöyle şunu kaldıracağım. Ve ardından şimdi artık süsleme aşamasına geçebilirim. Şöyle kenarlarını hazırladığım kremayla güzelce süslüyorum. Evet, bu şekilde hazırladım. Kalan kremamı yine kullanacağım tabii ki arkadaşlar. Şimdi üzerine e, çikolatalı sos dökeceğiz. Evet, şimdi çok az bir miktar benmari usulü erittiğim çikolatayı şöyle üzerine süs olarak yapacağım arkadaşlar. Çizikler atacağım. Sizler istediğiniz şekillerde süsleme yapabilirsiniz bu arada. Ve Antep fıstığı kırıklarıyla şöyle hemen süslüyorum donmadan. Evet, tatlım hazır. Arkadaşlar şahane bir tarif. Hem görsel oranı çok yüksek hem de lezzetine bayılacağınız bir lezzet yaptık. Şimdi dolapta bir saat kadar da bu şekilde dinlendirip sunum yapacağım arkadaşlar. Ben misafirlerime yaptığım için bir tanesini keseceğim sizler için, böyle vurarak çatlatacağız. Evet, şimdi dolapta soğuttuğum tatlımın şöyle bir tanesini arkadaşlar alıyorum. Şöyle arkadakini alayım. Görselimiz bozulmasın. Şu şekilde tabağıma aldım. Şimdi arkadaşlar şöyle öne alıyorum. Şunu da şöyle getiriyorum. Ve şu şekilde kameramı da şöyle yaklaştıracağım.
Biraz yaklaşalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde şahane bir pasta yapmıştık. Şimdi pastamızın e, sizlere ben iç kısmını göstermek istiyorum. Şöyle bir kaşık yardımıyla, evet, bu şekilde kırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iç kısmı böyle şahane gerçekten ve şöyle çikolatasını kırarak yiyebilirsiniz. Şahane lezzetli bir mousse pasta yaptık. Denemenizi mutlaka tavsiye ettiğim şahane bir lezzet. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olup bildirim kısmını açarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.